Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Kerem'le yaptığımız içeriği bu sefer dirsek attık biraz ama kardeşimle yapacağız.
Merhabalar.
Evet, e, şimdi kardeşim e, getirsin ve video başlayalım. Biliyorsunuzdur zaten bir önceki videoyu izle, e, izleyenler biliyordur. E, izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Arkadaşlar e, başlattım, şu an gözlerim kapalı. Alp getir. Ver. Bu ne? Bu oyuncak elma mı?
Evet, oyuncak elma.
Evet, gö- yüzün gözükecek birazdan. Evet arkadaşlar, bu sefer Alp geçiyor.
Arkadaşlar şimdi ben geçtim.
Bakayım başlatabilmiş mi arkadaşlar? Ee, başlatmış. Şimdi gözlerin kapalı değil mi?
Evet, kapalı.
Şimdi e, markasız bir şekilde e, şöyle bir şey arkadaşlar. E, bunun ne olduğunu e, dedikten sonra söyleyeyim. Evet. Ama e, bu yüzünü gösterir şimdi. Şöyle dönsün, öyle tatsın. Ah. Sakın bakma yalnız.
Bu ne ya?
Aç ağzını. İç onu. Nasıl?
Çok kötü bir şey ya.
Ne bu?
Ekşi.
Ne, neye benziyor?
Nar ekşisi mi?
Evet, nar ekşisi arkadaşlar. Marka olduğu için gösteremiyorum ama nar ekşisi bu. Tamam, e, sıra bana geçiyor.
Ben ekşi seviyorum sonuçta. Başla.
Arkadaşlar e, getirdi, ne olduğu hakkında ufak fikrim bile yok. Evet.
<laughs>
Bu çok kötü bir şey, çok yüksek ihtimal.
İç. Ama sakın bakma, bayılırsın.
Tuzlu su.
Doğru.
Şu videoyu ben bir durdurayım arkadaşlar. Sıra Alp'e geçiyor. Evet arkadaşlar, e, getirdim.
Başlattım.
Bakayım yine videoyu başlatabilmiş mi? Başlatabilmiş. Gözlerin kapalı değil mi?
Gözlerim kapalı.
Yiyecek bir şey. Şöyle bir şey arkadaşlar. Al şimdi bunu. Kerem'in videosundan belki tanıdık gelmiştir. At ağzını. Yüzün gözükmesin gerekirse. Nasıl?
Erik gibi bir tadı var. Erik mi?
Evet, erik. Tamam arkadaşlar. Ee, evet bayağı ekşi.
Çok ekşi çünkü.
Sıra bana geçiyor.
Abicim ben bunu yiyip gelebilir miyim? Çok güzelmiş.
Tamam, Alp yiyip gelsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maskeyi çıkardım. Yüzümü gösteriyorum.
Gösterdim.
Çünkü içecek.
Arkadaşlar çok fena bir şey getirmiş. Of, korkuyorum şu an.
Gözlerini kapat.
Evet.
Ölür, ölürsün bu arada sen. Bunu içtikten sonra. Dur bir arkadaşlara göster.
Karabiber kokuyor. Veya tarçın mı? Bu ne bu?
<laughs>
Şöyle bir içelim.
İç bakalım kus. Kus. <laughs> Her şey var içinde. Her şey var.
Çok şey tadı aldım. Tarçın tadı var. Tuz.
Hayır, çok fazla bir birleşim var. Hep
Karabiber var. Her şey var arkadaşlar bunun içinde. Sıra bana geçiyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar e, getirdim böyle. Gördüğünüz gibi.
İnşallah kötü bir şey değildir, amin.
Şimdi gel buraya, kafanı uzat. Uzat kafanı.
Ama ben içeceğim.
Al şunu. Hoppa.
Soğuk bir şey.
Evet. Ama yüzün gözüküyor. Yüzün gözüküyor. Dön arkana. İç.
O, bu asitli bir şey mi?
Evet iç. Arkadaşlar yüzünü göstermemeye çalışıyorum şu an. İçiyor mu?
Bu çok farklı bir tat var. Çok güzelmiş lan bu.
İç iç.
Hafif bir asitli bir tadı var.
Tamam. Kapatayım mı maskeyi artık? Tadını anlayabildin mi?
Anlayamadım. Çok farklı.
Kapatıyorum.
Baktım.
Ee, arkadaşlar içinde e, çok fazla asitli içecek var.
Bakabilir miyim?
Ne olduğunu bilmiyorum.
Kola var mı? Kola var mı?
Var.
Yes be, kola varmış. Yes yes yes.
Tamam, diğerlerine geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada soru cevap gibi maskeye bak ya. Soru cevap gibi bir şey yapmak istiyorum. Ee, o yüzden buranın altına sorularınızı yazabilirsiniz. Bir de Brawl Stars'ta challenge'larınızı yaptığım gibi bir seri e, yapmayı düşünüyorum. Lazel'den falan çalmadım bu arada. Alp bir dur. Arkadaşlar e, o yüzden yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar başlattık. E, içecek mi ne bu?
İçecek. Allah! <laughs> Ya ne yaptın? Ama asitli.
Seni döveceğim videodan sonra.
Ama bu çok güzel bir içecek. <laughs> Göreceksin.
Ne bu Allah bilir ya.
Ama sen seveceksin bunu. Ama en dibine kadar içme çünkü içinde bir şey var.
Arkadaşlar e, bence e, şey böyle. Markasını veremeyeceğim e, şeyli soda, mangolu soda. İçinde bir şey var. Ne var anlayamadım.
İç. İçinde harika bir şey var. Ferahlatıyor.
Şey mi attın içine?
Sakız. Ferahlatıcı sakız.
Ya içine sakız mı atılır ya?
<laughs>
Şimdi arkadaşlar Alp'e geçiyor. Gülüşe bak.
Ama bana güzel bir şey at.
Arkadaşlar bundan sonra videoyu kapatacağız.
Şu an gözlerim kapalı.
Arkadaşlar e, şöyle bir şey yaptım. E, Alp bakma.
Bakmıyorum şu an, çok korkuyorum.
Şöyle.
İçecek bir şey mi?
Hayır. Dön arkana.
Açayım mı gözümü?
Hayır. Yiyeceksin şunu sonra. Ye. Aç ağzını. Devam yemeğe. Bitireceğim bunu. Yüzü gözükmüyor değil mi? Gözükmüyor.
İki tane bisküvinin arasında bir şey.
Tamam ye ye devam. Onu bitireceksin.
Tarçın tadı al. İğrenç.
Devam.
Bitiremem ben bunu. İğrenç bir şey.
Isır, büyük bir ısırık al tamam. La küçücük ısırık al dedim. Tamam kusmak yok.
Bu çok çok kötü bir şey.
Ee, arkadaşlar açıklıyorum. İki tane e, marshmallow'su ya marka vermeyeceğiz diye.
Yok.
Şunun içinde acı falan var yani. <laughs> Bir sürü bir şey var. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Abim dur bir.